Gel kaplumbağa.
Bu da benim yeni üretimim. Kuyruklu uğur böceği kelebeği.
Al sana.
Merhaba arkadaşım. Biraz uzaklaşır mısın?
Tabii.
Yerim kalmadı. Hayır, bana vurmanı istemiyorum.
Tamam.
Ben iyi bir arkadaşım. Bana vurmanı istemiyorum.
Sen. Kedi perisi varsa ama olur. Yani <laughs> ben durayım.
Bak sen de güler yüzlüsün, ben de güler yüzlüyüm. Bence biz çok iyi anlaşacağız.
Aa, tamam. Gel bakalım. Bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Buna su içelim mi?
İçelim. Hadi.
Tamam gel. Allah ekber lan. Ben içemedim. Ben de
Ben içtim. Çok güzel tadı vardı.
Aa, korktum bir insan gel
Ben uçabiliyorum biliyor musun?
Aa, Ben de.
Bak. Huu, uçuyorum ben. Huu.
Ben de tırmanıyorum.
Tırmanıyorsun. Oo. Oo, çok iyisin.
Ve böyle sallanıyorum ben.
Hadi gel iyi geceler diyelim herkese.
İyi geceler.
İyi geceler arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi geceler.
Şimdi uyumuş gibi hareket yap şöyle. Ben yapayım. Tamam mı?
<laughs> Ters çevirdi, uyuyorlar.